Tuğba'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Allah'ım sanki saçlar biraz uzamış gibi.
Uzadı, tekrar geldim.
Hoş geldin.
Ee, işte üç dört yıl önce kadar Halil'le başlamıştık boya işine. Doğallığı o zaman <laughs> değiştirmiştik. Şimdi bakalım ne göreceğiz. Güveniyorum ona.
Harika.
Hiçbir şey de söylemedim bakalım. Halil ne yaparsa o.
<laughs> Şöyle bir arkadan da saçın görüntüsünü alalım mı Tuğba'cığım?
Gelelim.
Çok teşekkür ediyorum. Harikasın.
Keseceğiz de.
Harika. Şimdi o halde başlayalım.
Başlayalım.
Before, after. Ve Tuğba'cığım altı saatin sonunda.
Çok mutluyum. Her detayına hayran oldum. Bütün geçişlere. Ay çok huzurlu ve mutlu ayrılacağım buradan. Çok teşekkür ederim Halil.
Ay biz teşekkür ederiz Tuğba Hanımcığım. Ben elçilik yapıyorum şu anda.
Teşekkürler.